Antika Odası'ndan hepinize selamlar. Bugünkü tanıtmak istediğim ürün guguklu saat. Guguklu saatlerin öyküsü 17. yüzyıla kadar dayanmaktadır. Ama benim bu arkamdaki saat 1920'li yıllarda yapılmış Alman yapımı bir guguklu saat. Tamamıyla ahşap bir ürün. İçinde de tabii ki pirinç dişliler, teller ve şu arkamızda görmüş olduğumuz ağırlıklar var. Saatimizi gösterdiğimiz üzere saatin bölümleri şu şekilde bir gövdemiz var. Bütün dişler vesaire içinde. Burada guguklu kuşumuz var. Şurası taç kısmı diye geçiyor. Burada ağırlıklarımız var. Bu ağırlıklar saatimizin pil görevini görüyor. Bu şekilde kurulur. Bu saati kurar. Şurada saat başlarındaki kuşun ötmesini kurar bu şekilde. Tabi saat şu an duvarda olduğu için buraya çıkmak zorunda kaldım. Bu saatin özellikleri saat başlarında saat kaçsa o kadar çalar ve yarımlarda bir kez çalar. Mesela şu an 8.30. Mesela 9'da 9 kez çalması bekleniyor. Bazen bunun trim ayarları kaçar ama ayarlanıyor tekrardan. Özellikle bu şekilde zamanında güzel bir mühendislik yapmışlar. Güzel bir mekanik işlemişler. Yarımlarda bir kez, saat kaçsa o kadar kez çalar. Bu ötmeyi sağlayan sağda ve solda akordeon yapılı düdükler var. Bunun sayesinde mekanik bir şekilde aç kapa yaparak ötme işlemini yapıyor ve şu altta da bir sarkaçımız var. Bu sarkaçla da zamanı tutması ayarlanıyor. Şuradaki yaprak yukarı aşağı hareket ederek eğer saatimiz geride kalıyorsa yaprak yukarıya, eğer hızlı gidiyorsa aşağıya indirerek merkez kaçla zaman tutuşu ayarlanır. Bu şekilde gördüğünüz gibi ahşap el yapımı ürünler. Bu Alman yapımı olsa da Hollanda, Fransa birçok ülkenin zamanında yapmış olduğu saatler var. Guguklu saatlerle ilgili videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.